Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar aranızdayım. Tekrar video çekmeye başladım. Yaklaşık 1,5 senedir yoktum. Videolarımın altına sürekli olarak yorumlar geliyor, sorular soruyorsunuz, yetişemiyorum. Ben de dedim ki arkadaşlarım merak ettiği sorular hakkında bir video çekeyim. Mesleki sorular soruyorsunuz ve eminim ki bu üniversite hazırlığı vesaire yapan ya da meslek seçimi hakkında kafası karışan kişiler soruların cevaplarını merak etmişlerdir. Şöyle bir şey söyleyeceğim size kısaca. Ben uzun zamandır yoktum. Bunun sebebi işimden ayrılmıştım. En son çalıştığım işte videolarımı çektiğim iş yerinden ayrılmıştım. Evlilik sebebiyle konumu uzak olduğu için ayrılmak zorunda kalmıştım. Daha sonrasında kısa süreli farklı bir işte çalıştım ve bebeğim olduktan sonra da şu anda evimde KPSS çalışıyorum ve bu süreçler hakkında da size bir video çekeceğim. En azından size bir motivasyon olmuş olacak. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ilk başta en son attığım bir short videosu vardı. Onun altına gelen yorumlarla başlayacağım ve daha sonra da çok fazla yorumlar var. Onlara bakacağız. Arkadaşımızın birisi mikroskopta anlamadığımız şeyleri arkadaşlarımıza gösterebiliyor musunuz? Uygun mu diye. Şöyle söyleyeyim, çalıştığın ortama bağlı tamamen. Ben şu zamana kadar nerede çalıştıysam mikroskopum iyidir. Evet, ama çok nadir de olsa kendimden üst düzey olan, daha çok çalışmış, daha çok tecrübeli iş arkadaşlarıma teyit amaçlı sorardım. Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde bana sorarlardı. Yani birbirimize burada bir fikir alışverişi yapardık. Çünkü şöyle düşünün. Bu sektör önemli bir sektör. Yani senin orada vermiş olduğun mikroskobik bilgiye göre hastamızın üzerinde bir takım işte rahatsızlıklar belirlenir, ilaçlar başlanır vesaire. Ama yani her laborant mikroskop gelişimini tamamladıktan sonra sonuç yazma yetkisine sahiptir. Yani kafanız orada kalmasın. Hastalarımızın da, çalışanlarımızın da mikroskobu tamamen sökene kadar senin orada bir yetkin yok, öyle söyleyeyim. Devam edelim. Şöyle makinalardan korkan, endişe eden arkadaşlarımız olmuş. Şöyle söyleyeyim, makinalardan korkulacak bir şey yok. Öncelikle size zaten laboratuvar sorumlunuz makinaları nasıl kullanmanız gerektiğini, makine dediğimde cihazlar. Yani biz cihaz olarak söylüyoruz, makine demiyoruz. Laboratuvar cihazları. Bunları size tam anlamıyla öğrettikten sonra siz cihaz başına zaten geçiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, bunda korkulacak bir şey yok. Kalibrasyonlarını, kontrollerini tamamen teknikerler yapıyor. Yani biz yapıyoruz. Bunun için de belirli aşamalardan geçiyoruz. Yani sen aynı gün işe başladığın gün bu cihazın kalibrasyonunu yap, bu cihazın kontrolünü ver, bilmem bu cihazı çalıştır, hasta tüpleri yükle vesaire denmiyor. Bu sebepten dolayı da çok fazla bir korku olmasın.
Bir de genelde atamaları vesaire soruyorlar. Hani KPSS ile atandın mı falan. Ben şu zamana kadar özelde çalıştım arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte de çok fazla özel hastanede çalıştım. 3-4 tane hastanede çalıştım. Uzun süre çalıştım. Bu sebeple artık benim şeye geçmem gerektiğini düşündüm. Memur olarak devlete atanmam gerektiğini düşündüm. Bu sebepten dolayı da oturdum. Ders çalışıyorum. Size de tavsiye ederim. Özellikle yeni mezun olmuş arkadaşlar, özelde iş bulamama gibi bir problem yaşadığınızda umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü ben de çok uzun süre iş bulamamıştım. Bakalım. Kan testlerini genelde makineden mi yapıyorsunuz yoksa ara ara mikroskopla incelediğiniz oluyor mu? Kan testleri mikroskopla incelenmez arkadaşlar. Yani incelenebilecek bir laboratuvarda çalışmıyorum. Genelde belki genetik laboratuvarlarında bu tarz şeyler yapılıyordur ama kan testlerinde tabii ki de hepsinin farklı farklı cihazları var. Hemogram cihazı farklı, biyokimya cihazı farklı, hormon cihazı farklı, sedimentasyon cihazı farklı, birçok cihaz mevcut. Bu sebepten dolayı da tabii ki de cihazlar otomatik olarak incelemiş oluyor. Antibiyogram ve kan grubunu çok merak eden arkadaşlarımız olmuş. Bunlarla alakalı kanalımda videolar mevcut. Antibiyogram nasıl yapılır, kültür nasıl ekilir, kan grubu ve cross match nasıl çalışılır? Bunların hepsini yüklemiştim. Birisi de sormuş, laboratuvar öğrencisiyim, kan alma var değil mi demiş. Arkadaşlar laborantın yani bir laboratuvar teknikerinin görevleri arasında kan alma mevcuttur. Bu sizin çalıştığınız hastaneye göre değişkenlik gösterir. Benim ilk çalıştığım hastanede kan alma bize aitti. Yani ben kan alıyordum hastaneden numunesini laboratuvara getirip laboratuvarda çalışıyordum. Fakat son çalıştığım hastanede ise kan alma bölümü ayrıydı. Gündüz ayrı, gece ayrı kan alma hemşireleri vardı. Onlar alıyorlardı. Yani biz almıyorduk. Bu tamamen çalıştığınız hastaneye bağlı ama tabii ki de kan almayı öğrenmenizde çok büyük fayda var. Bununla ilgili de videomuz kanalımızda mevcuttur. Bakalım. Hasta veya doktorlarla iletişim kurma zorunluluğu var mı? Bu da tamamen çalıştığınız hastaneye göre değişir. Doktorlarla yani her hastanede çalıştığınızda göreceksiniz ki iletişim halinde oluyorsunuz. Çünkü sizi arayıp sonucum çıktı mı? Yani şu hastamın sonucu çıktı mı? Bu hastamın sonucunu tekrar eder misiniz? Bu sonucu beklemiyordum. İşte yeniden numune aldık hastadan, tekrar eder misiniz? Vesaire gibi.
Ya da ben en son mesela çalıştığımda kan bankasında sorumlu tekniker olarak çalışıyordum ve sürekli doktorlarla iletişim halindeydim. Şu hastama şu kadar kan ayırtır mısın? İşte A pozitif kanın var mı? B pozitif kanın var mı? Vesaire diye doktorlarla sürekli iletişim halindeydim. Hastayla iletişim halinde olmanız da tamamen çalıştığınız hastaneye bağlı. Ben her çalıştığım hastanede birebir hastalarla iletişim kuruyordum. Sonuçlarını almaya geliyorlardı, soru sormaya geliyorlardı vesaire. Ama bazı hastanelerde hastayla laboratuvar arasında bir duvar oluyor. Yani dediğim gibi her hastanede bir değil. Sürekli nöbet mi tutuluyor ya da ne sıklıkla tutuluyor denmiş. Şöyle söyleyeyim. Bu sizin tamamen hazırlanmış olan shiftinize bağlı ya da düzeninize bağlı. Örnek veriyorum, gittiğiniz bir hastane sizi tamamen gece personeli olarak alıyor. Gündüz shift'e dönmüyorsunuz. İşte örnek veriyorum, bir gece nöbete geliyorsun, bir gece off'sun şeklinde anlaşırsın ya da sirkülasyon şeklinde olan hastanelerde var. Ben şu zamana kadar full nöbetçi olduğum hastanede oldu. Sirkülasyon şeklinde çalıştığım hastanede oldu. En son bir senede de kan alma merkezinde çalıştığımda hastanenin tamamen gündüz shiftiydim. Nöbet tutmuyordum. Bayramlarda falan tutuyordum. Yani bu da dediğim gibi tamamen çalıştığınız hastaneye bağlı. Ortalama maaş durumunu sormuşlar. Özelde mi çalışıyorsunuz vesaire gibi. Ben hep özelde çalıştım arkadaşlar dediğim gibi. Allah nasip ederse KPSS'yi kazanırsam gerçekten şartları devlet hastanelerinin her zaman 10 kat daha iyi. Maaşı da daha iyi. Yani şöyle söyleyeyim. İlk başta seni başlattıkları maaş bir tık daha düşük olur her zaman. Özellikle de tecrübesizsen. Daha sonrasında tabii ki de yükselir. Her hastanenin maaş verme durumu da farklıdır. <clears throat> Yani bayağı önceki yorumları cevaplarım, yorumların cevaplarını gören arkadaşlar diyecek ki kral ya çok erken cevaplamadın mı bizim sorularımızı diyecekler ama kusura bakmayın, çok uzun ve farklı bir süreçten geçtim. Bunun hakkında da size video çekeceğim. Bir plasenta plevra ameliyatı geçirdim. Riskli ve zorlu bir ameliyattı. Bunun hakkında da gerçekten size bilgiler vermek isterim. Çünkü bu da ileriki zamanlarda sizlere yardımcı olacak bir bilgi olur diye düşünüyorum. Üniforma giyebiliyor muyuz demişsiniz. Evet arkadaşlar, stajda da iş hayatında da üniforma giymeniz gerekiyor. Belki özel laboratuvarlarda sadece önlük olur. Ama sivil çalışma yok.
12. sınıfmış arkadaşımız, laboratuvar tekniklerinde tercih yapacakmış. Ataması nasıl, iş bulma olanağı diye. Şöyle söyleyeyim, özel sektörde tecrübesiz olarak direkt alım yapan çok az hastane var. Yani öyle bir şansınız olacak ki tecrübesiz girdiğiniz hastaneye girip çok güzel tecrübeler edinip daha sonra daha kolay iş bulabileceksiniz. Ben şu anda çok iyi bir tecrübe kazandığımı düşünüyorum. Tabii ki de eksikliklerim var. Ama ben neredeyse yaklaşık 10 yıldır bu mesleğin içindeyim. Ben lisede kimya mezunuyum, üniversitede tıp laboratuvar teknikleri mezunuyum ve gerçekten bu sektörü artık yiyip yuttum diyebilirim yani. Ama hala daha eksikliklerim olduğunu düşünüyorum. İş bulma olasılığı dediğim gibi büyük bir şans. Yine de hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeden iş aramaya başlayın. Atamasına gelirsek de yani şöyle söyleyeyim, bence yetersiz atamalar yapılıyor. Çok fazla devlet hastanesi var, çok fazla boşluklar var ve hala nedense tıbbi laboratuvar olsun, tıbbi görüntüleme olsun atamaları çok az geliyor bana. Tıbbi laboratuvarın 4 yıllığı var mı demişsiniz? Yok arkadaşlar. Biyoloji ve genetiğe tamamlayabilirsiniz. Moleküler biyoloji ve genetiğe. Merhaba, AB kan grubu A kan grubundan kan alırsa neden sorun olmuyor? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. AB genel alıcı bir kan grubudur. AB pozitif özellikle. Genel alıcı bir kan grubudur. Çünkü içerisinde A artı B taşır. Bu sebepten dolayı o hasta A grubu da alır, B grubu da alır, AB grubu da alır. Sıfır grubu da alır. Çünkü sıfır da genel vericidir. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Sizce laboratuvar mı, radyoloji mi bölümü ataması hızlı demişsiniz. Şöyle söyleyeyim, yani radyolojide de dediğim gibi az önce laboratuvarda da bence çok yetersiz atamalar var ve ortalama hemen hemen birbirine yakın atama sayıları oluyor. Yani lise mezunu bir laboratuvarın atama sayısıyla üniversite mezunu bir atama sayısı farklı fakat radyoloji laboratuvarın ön lisans mezunu olanlar için söylüyorum. Atama sayıları ortalama aynı ve puanları da bence birbirine yakın. Kimya bölümü okuyan laborant olabilir mi? Arkadaşlar kimya bölümü okuyan hastane laboratuvarında çalışamaz, yasaktır. Ancak bence illegal olarak çalışırsa çalışabilir. Yasak ama öyle söyleyeyim. Sağlık Bakanlığı tarafından vesaire yasaklanmış bir şey. Kimya bölümü okuyanlar kimya laboratuvarlarında çalışabilir. Yani ilaç fabrikalarında vesaire çalışabilir. Onların laboratuvarlarında. Hastane laboratuvarlarında çalışamaz. Ben kimya mezunuydum. Önüme bunun engel çıkacağını bildiğim için 2 yıl tıbbi laboratuvar okudum.
Nasıl işe başladın? Yeni mezunum, iş arıyorum. CV atıyorum, dönüş yok. Az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, gerçekten bu çok uzun ve meşakkatli bir yol. Eğer ya ben şimdiki aklım olsa, size akıl vermek gerekirse, şu anki aklım olsa ilk mezun olduğumda otururum bir sene çok güzel KPSS çalışırım ve asla özellerle muhatap olmadan devlet ataması yapardım. Çünkü gerçekten özellere girmek çok zor. Devlete girdiğinde tecrübesiz de girsen zaten seni orada eğitiyorlar. Laboratuvar 2 yıl arkadaşlar. En az kaç kişi çalışıyor? Bu da sizin çalıştığınız hastaneye bağlı tamamen. Yani 10 kişi çalışan laboratuvar da var, 5 kişi çalışan da var. Bu tamamen çalıştığınız hastanenin yoğunluğuna ya da insaniyetine bağlı diyebilirim. Bu işte insanla muhatap olmuyorsun diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum? Bunu az önce zaten söylemiştim. Bu da dediğim gibi çalıştığın hastanenin kurallarına bağlı. Muhatap olduğun hastalar da oluyor. Seni unutmayan hastalar da oluyor. Öyle söyleyeyim. Gerçekten bana kafayı takan hastalar da oluyordu yani. Bir kere bir şey söyle, onu bir daha geldiğinde unutmuyor. Öyle söyleyeyim. 2 kere KPSS'ye girmiş, atanamamış arkadaşım. Lanet bir bölüm falan demiş. Dediğim gibi arkadaşlar bu tamamen şans meselesi gerçekten, ama daha yüksek puanlar almak için de gayret edebilirsin. Puanların da güzelmiş aslında. 84 alıp atanamamışsın var. Sen evrime inanıyor musun demiş biri. Ne demek istemiş onu anlayamadım. Instagram hesabımı sormuşsunuz. Gamze Akkoç ile bir arkadaşlar. Oradan bana özelden de soru sorabilirsiniz. Bakalım. Başka bir videonun altına geçelim. Oradaki soruları da cevaplayalım. Biraz. Çok fazla sorularınız var arkadaşlar. Keşke hepsini yanıtlayabilsem. Moleküler biyoloji ve genetik videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Mezun olduktan sonra arkadaşlar bu bölüm bana göre moleküler biyoloji ve genetik bölümünün ben önünün çok açık olduğunu düşünmüyorum. Bu benim tabii ki de şahsi fikrim. Tabii ki yine de siz bilirsiniz ama daha çok hastaneler tıbbi laboratuvar teknikleri mezunu alıyorlar. Genelde aynı şeyleri sormuşsunuz. Sağlık yönünden çok ağır şeyler kaldıramıyorum. Laboratuvarda sıkıntı olur mu demişsiniz. Laboratuvarda ağır bir şey kaldırmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece koliler geliyor. İçinde malzemeler oluyor. Erkek çalışanınız yoksa onları ittirirsiniz belki. Diyaliz, laboratuvar ve radyoloji arasında kaldım demişsiniz. Şöyle söyleyeyim.
Radyolojinin tek bir avantajı var. Daha erken emekli olabiliyorsun ve daha fazla izin imkanın var. Çünkü orada biliyorsunuz ki sağlık açısından riskli bir bölüm olduğu için daha erken oluyorsunuz. Bakalım. Şöyle demişsiniz. Ben tercih listemde tıbbi laboratuvar teknikleri bölümü yazmayı düşünüyorum. Daha sonra hem DGS ile hemşireliğe geçiş ve aynı zamanda ön lisans KPSS'ye girebiliyor musunuz? Eğer DGS geçiş yaptığın bölümden daha henüz mezun olmadıysan, yani tıbbi laboratuvar bölümü mezunu gözüküyorsan o bölüm üzerinden KPSS'ye girebilirsin. Ama eğer iki bölümden de ayrı ayrı mezunsan en son mezun olduğun bölümden girebiliyorsun. Yani DGS ile geçiş yaptığın hemşirelikten girebiliyorsun. Bir biyolog Sağlık Bakanlığı'nda ve hastanelerde tam olarak ne iş yapar? Ya biyologları artık hastaneler almıyorlar arkadaşlar. Yani biyoloji mezunu olduğunuz zaman hastanelerde değil de biyoloji ve genetik laboratuvarlarında çalışabilirsiniz. Örnek veriyorum, benim bildiğim yine aynı şekilde kimya laboratuvarlarına da alıyorlar. Orada da çalışabiliyorsunuz. Ben epilepsi hastasıyım. Bölüm okursam iş bulmaya da atanmada sorun çıkar mı? Atanmada bir problem çıkacağını düşünmüyorum ama özel hastanelerde yine girişlerde söyleyin hastalığınızı. Kesinlikle saklamayın. Bu zamana kadar ben hiçbir problem olduğunu görmedim bu şekilde bir hastanın. Yani bedensel çok büyük bir engeliniz olmadığı sürece zannetmiyorum ben bir. Yani bedensel engel derken şöyle söyleyeyim. Nöbet tutmaya engel. Birisi ben sözelciyim, bölümün dersleri çok mu zor demiş. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, matematik ağırlıklı bir bölüm değil zaten. Tıp ağırlıklı bir bölüm adı üstünde. Yani şöyle söyleyeyim, fazla ezbere dayalı. Yani derslerinizdeki bu konu, hani verilen konuları ezberlerseniz birazcık tabii yabancı dil de gerektiriyor. Yabancı dil derken terimler, yabancı terimler de gerektiriyor. O yüzden videolarımı açıyorum bu arada.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Direkt parazit incelemesi, manuel amip parazit lökosit eritrosit görülmedi yazıyor. Ne demek bu, sağlıklı mı? Evet arkadaşlar, görülmedi yazıyorsa bir şeyin karşısında, amipin karşısında, parazitin karşısında, lökositin karşısında görülmedi yazıyorsa gaita testinizin temiz olduğunu gösterir.
Bir şey sormak istiyorum. Gaita testi bazen yanılabilir mi sizce Helikobakter için? Yemek yiyip gitmiştim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bazen kart testler vardır. Onlardan bakılır, bazen mikroskobik testlerden bakılır. Mikrobiyolojik testlerde, yani benim gözümle gördüğüm, mikroskopla baktığım testlerde yanılma payı çok daha düşüktür. Ama kart testlerde ortam çok önemli. Kartın bulunduğu ortam çok önemli. Tarihi çok önemli. Geçip geçmediği. Bence kalitesi de çok önemli kart testlerin. O yüzden değişkenlik gösterebilir. Maaş sormuşsunuz genelde arkadaşlar. Özel hastanelerde maaşlarda değişiklik gösterebilir. Ama devlette 40 binden başladığını duydum. İdrar tahlilinde neler gözükür, nasıl geliştirebiliriz demişsiniz. Ben sizin yerinize olsam, eğer yeni işe başladıysam o kadar çok sık mikroskop bakarım ki, çalışırım ki, kendimi çok iyi geliştiririm, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar çok fazla sorularınız var. Ben part 2, part 3 şeklinde devam ettirmeyi düşünüyorum. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. Genelde de hep sorularınız birbirinize yakın. Ama dediğim gibi mezun olur olmaz benden size nacizane tavsiyem, gidin part time başka iş bulun o süre zarfında ve oturun ders çalışın arkadaşlar. Oturun ders çalışın, devlet memuru olun ve kendinizi asla ezdirmeyin, kendinize güvenin. Ben de bu yolun başındayken çok korkarak girdim. Ama şu anda yaklaşık neredeyse bir yıldır mesleğimi yapmıyorum. O kadar üzülüyorum ki. Şu anda 4 aylık bir bebeğim var ve onunla beraber oturup KPSS çalışıyorum ve ben yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Ben kazanırım demiyorum. Yüksek bir puan alırım da demiyorum. Ama ben en azından kendi vicdanımı rahatlatıyorum. Yani diyorum ki çalıştım. Ben elimdeki imkanları kullandım. Bu zorluklara rağmen, bebeğim olmasına rağmen oturdum, ders çalıştım. Oldu ya da olmadı. O benim bundan sonraki hayatımı nasıl geçireceğime bağlı bir şey. Tekrar çalışırım, tekrar yaparım. Yaparım bir şekilde. Ama umudumu kaybetmem. Bir sonraki videoda da size bu süre zarfında neler yaptığımı, meslekler hakkında neler yapacağımı, KPSS hazırlık sürecimi hakkında vesaire videolar çekeceğim.
Siz de merak ettiğiniz ne varsa bu videonun altına yazın ki tek tek böyle bulmak zorunda kalmayayım soruları. Çok zor oluyor. Size de zaman kaybı. Hepsini yanıtlamış olayım. Bu videonun altında yorumlarda görüşelim. Çekmemi istediğiniz videolar varsa onlar hakkında da yorumlar yazın. Onları da çekeyim. Merak ettiğiniz bir meslek varsa onu da yazın. Tanıdığım varsa onunla da bir röportaj şeklinde video çekeyim ve sizlere aydınlatayım. Kanalımı takip edip bildirimleri açarsanız her video yüklediğimde size geri dönüş sağlamak isterim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.